Evet arkadaşlar, bakalım öğrendim bu kelimenin anlamını. Bu yine Better Call Saul dizisinden alınma bir kelime. Bakalım.
Got it. T V commercial.
T V commercial. Highly,
Highly targeted.
highly targeted. Neymiş? Hemen kelimenin anlamına bakalım. Birçok anlamı var ama bizim aradığımız anlam şu üstteki anlam. Bakın şu, şu anlam arkadaşlar. Used to refer to radio or television paid for by advertisements that are broadcast between and during programs. Evet. Radyo ve televizyondaki reklama deniyor. T V commercial. Commercial dediğimiz. Evet.
Commercial.
Commercial. Commercial. Commercial. Tamam. Radyo ve televizyondaki reklama. Şimdi commercial dediğimizde biz Türk insanı olarak şunu anlayabiliriz. Ticaret manası var. Commercial tam onunla başlayan bir kelime, ticaret manası var. Ticaret, ticari gibi bir şey anlayabilirsiniz. Ticari aslında ticari ama ticaret değil, reklam anlamı. Tam olarak reklam. Advertisement yani advertisement. Bir çeşit advertisement çeşidi. Biliyorsunuz advertisement reklam demek İngilizce'de ama televizyon ve radyoda yayınlanan. Dizide de televizyonda yayınlanan. Televizyonda yapalım o reklamı diyor. T V commercial yapalım diyor. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.